Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda bölme konusundan soru çözümü yapacağız. Şimdi bölme konusuyla ilgili zaten çok fazla bir bilgiye gerek yok. İsimleri bileceğiz. İşte bölünen, bölen, bölüm. Burası da ne arkadaşlar? Kalan. Birincisi sağlam arkadaşlar. A'yı elde etmek isterseniz ne diyeceksiniz? B ile C'yi çarpıp üstüne ne ekleyeceksiniz? Kalan ekleyeceksiniz. İkincisi kalan sıfırdan büyük olacak ve bölenden ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak. K bakın bölenden küçük olacakmış. Sıfırdan da büyük veya ne olacakmış? Eşit olacakmış. Şimdi başlayalım. Gerekli bilgileri e, sor, soruları çözerken ekstra bir bilgi olursa vereceğim zaten. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki bölme işleminde bölüm ve kalanı bulunuz demişiz. Şimdi arkadaşlar faktöriyelde daima sadeleştirme sorusu olsun. İşte bu tarz sorularda en küçük faktöriyel kim? yedi faktöriyel. Şuranın hepsini yedi faktöriyele göre düzenleyelim. Yani dokuz faktöriyeli şöyle yazacağız. Bakın dokuz, sekiz, yedi faktöriyel. sekiz faktöriyeli de şöyle yazıyoruz. sekiz çarpı yedi faktöriyel. Buradaki sekiz faktöriyeli yine sekiz çarpı yedi faktöriyel yazdık. Eksi yedi faktöriyel. Şimdi bakın burayı yedi faktöriyel parantezine alırsanız arkadaşlar, bölünen sayı yedi faktöriyel parantezine alırsanız dokuz kere sekiz yetmiş iki kalır. sekiz de burada kalacak. Artı çünkü. Burası bakın yetmiş iki artı sekiz kalacak. Yan tarafa geçtik. Yine buraya yedi faktöriyel parantezine alırsanız arkadaşlar sekiz ve ne kalacak? bir kalacak. Tekrar düzenleyelim. yetmiş iki sekiz yedi faktöriyel çarpı seksen diyeceğiz. Burası da bakın yedi faktöriyel çarpı ne diyeceğiz? yedi diyeceğiz. Normal bölme yapacaksınız arkadaşlar bakın. Şimdi yedi faktöriyel çarpı yedi. Burası da bakın yedi faktöriyel çarpı seksen. Kaç kere var diyeceğiz? on bir kere var diyeceğiz. Çünkü on bir ile yediyi çarparsam ne gelecek arkadaşlar? yedi faktöriyelden ne kadar gelecek? yetmiş yedi tane gelecek. Çıkartırsanız da bakın bundan bunu çıkartırsanız yedi faktöriyel parantezden çıkartırsanız seksenden yetmiş yedi çıkartın ne kalacak arkadaşlar? üç kalacak. İşte size bölüm, işte size kalan. Yukarıdaki bölme işlemlerine göre x, y, z toplamı kaçtır diye sormuşuz. Arkadaşlar hemen refleks olarak bakın. Y neyden büyük olacak arkadaşlar? Y üçten büyük olacak. Burada dikkat edin. Y neyden küçük olacak arkadaşlar? beşten küçük olacak. Dolayısıyla Y'nin alacağı arkadaşlar üçten büyük, beşten küçükse Y sadece dört değerini alabilir. Y kaç? dört. Bakın buraya dördü yazacağız. Y dört ise burası kaç olacak arkadaşlar? altı. X arkadaşlar dört kere iki sekiz. X neye eşit olacak? on bire eşit olacak. altı kere beş otuz. Y de kaçtı? dörttü. Z neye eşit olacak arkadaşlar? Bakın altı kere beş otuz diyorsunuz. dört ekleyin. Z de ne eşit olacak? otuz dörde. X'i ne bulduk? on bir. Y'yi zaten dört bulmuştuk. Z'yi ne bulduk? otuz dört. otuz dört, otuz sekiz, on bir daha ne diyeceksiniz arkadaşlar? kırk dokuz. Şimdi devam ediyoruz. Yine bakın X, Y, Z pozitif tam sayılar demiş. X, Y, Z pozitif tam sayılar demiş. X'in Z türünden değeri nedir diye soruyor arkadaşlar. X'in Z türünden değeri nedir diye soruyor. Şimdi X'i arkadaşlar sağlama özelliğini yazarsak bakın X neye eşit? Birinci bölmeden üç Y artı ne eşit? dört eşit. İkinci bölmeyi yazarsak bakın Y de neye eşit arkadaşlar? beş Z artı iki eşit. X ne türünden bakın Y türünden. Bize X'i Z, Z türünden istiyor. Bu bulduğumuz Y'yi arkadaşlar gelip burada yazarsanız X'i Z türünden yazmış olacaksınız. üç çarpı beş z artı iki diyorsunuz. Hayır, böyle demiyoruz. Nasıl diyoruz? Parantezine yazıyoruz. İkili ifadeleri daima parantezine yazıyorsunuz. Artı dört. Burayı da dağıtırsanız üç kere beş on beş z, üç kere iki altı, dört daha diyeceğiz değil mi? üç kere iki altı artı dört. İşte size x z türünden arkadaşlar on beş z artı ne diyeceksiniz? on diyeceksiniz. on beş z artı ne diyeceğiz? on diyeceğiz. Benzer soru bakın x'i vermiş, y'yi vermiş. X'in en küçük değeri kaçtır diye soruyor. X'in en küçük değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi gidip burada y'ye hemen beş yazıp da x beş kere üç on beş on dokuz demiyorsunuz arkadaşlar. Burayı da sağlamalı. Bakın burada y var. Önce sağdan başlıyorsunuz. Çünkü bakın x neye bağlı? Y'ye bağlı. Y neye bağlı arkadaşlar? Z'ye bağlı. Şimdi buradan başlıyoruz. Bakın Z'nin en, x en küçük olacaksa y en küçük olacak. Y en küçük olacaksa z en küçük olacak. Şimdi y'nin en küçük değerini nasıl bulacağız? Z neyden büyük olmalı arkadaşlar? ikiden büyük olmalı. En küçük değeri ne olacak? üç. Bakın buraya üç yazıyoruz. Y'yi ne bulacağız? Bakın üç kere beş on beş. iki daha ne diyeceksiniz? on yedi diyeceksiniz. Şimdi y yerine on yedi yazarsak x'i bulacağız. Bakın üç kere on yedi elli bir. dört daha. üç kere on yedi elli bir. dört daha ne diyeceğiz arkadaşlar? X'in en küçük değerine ne diyeceksiniz? elli beş diyeceksiniz. Devam ediyoruz. Şimdi X, Y, Z yine pozitif sayılar demiş. Yine türünden sorularına benziyor bakın. Bölme eşit x'in on beş ile bölümünden kalan kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar x neye eşit? X üç y artı dörde eşit. Y neye eşit arkadaşlar? Y de beş z artı neye eşit? altı eşit. Bakın x y türünden, y de ne türünden? Z türünden. Şimdi bakın bu y'yi arkadaşlar gelip şurada yazıyorsunuz. Bakın x üç çarpı y yerine ne yazacağım? beş z artı altı yazacağım. Artı dört dışarıda kalacak. Bakın x neye eşit arkadaşlar? üç kere beş on beş z, üç kere altı on sekiz, dört tane eşit yirmi iki eşit. Şimdi bunu neye bölecekmişiz arkadaşlar? on beşe bölecekmişiz. Kalanı soruyor. Zaten on beş z tam bölünecek on beşe. Kalan oradan ne olacak? sıfır olacak. yirmi iki z'yi on beşe bölerseniz buradan kalan ne gelecek arkadaşlar? yirmi ikiyi on beşe bölün kalan ne gelecek? yedi gelecek. Bir önceki gibi burada z'ye en küçük değer yedi verip y'yi bulup sonra y yerine bulduğunuz yazıp x'i bulacaksınız. Sonra yine on beşe bölebilirsiniz. Ama o zaman da büyük sayılar çıkabilir. Bu şekilde yaparsanız daha kısa oluyor bakın. Şimdi bakın A, B, B üç basamaklı, A, B iki basamaklı doğal sayı demiş. Şöyle bir bölme vermiş bize. A artı B'nin en küçük ve en büyüklerini bulun diyor. Arkadaşlar sağlama yazıyoruz. Bakın A, B, B. A, B çarpı on artı üç diyeceğiz. Basamaklı kelimesi geçiyorsa arkadaşlar çözümleyeceksiniz. Burayı çözümlerseniz bakın yüz A artı on B artı B. Sağ tarafı çözümlersek bakın burası arkadaşlar malum on A artı B. Bunu da onla çarpın. yüz tane A artı on tane B yapar. Artı üç dışarıda kaldı. yüz A'lar birbirini götürdü. Sol taraf on bir B, sağ tarafta on B artı üç. Attınız buraya, B'yi ne buldunuz arkadaşlar? üç. Şimdi bakın A'yı bulamadınız ama B'yi ne buldunuz arkadaşlar? üç buldunuz. A'yı basamak kavramı sorularında A'yı bulamadığınız zaman bu, bütün rakamlar yazabilirsiniz A yerine arkadaşlar. Şimdi A, A, B üç basamaklı sayı dediği ama tabii bütün rakamları değil sıfırı yazamayız. Çünkü sıfır yazarsak bakın üç basamak olmaz. O zaman A yerine yazabileceğimiz en küçük rakam ne? bir. En büyük rakam da ne arkadaşlar? dokuz. B aynı. B üç kalacak. A artı B'nin en küçük değeri nedir arkadaşlar? dörttür. En büyük değeri de nedir arkadaşlar? on iki. Bize onu soruyor.
Devam ediyoruz. A B C dört basamaklı, X Y iki basamaklı. Benzer sorular arkadaşlar. Hepsi aynı mantık. Bakın A B C dört basamaklı, X Y iki basamaklı. X Y kaç farklı değer alır diyor. Şimdi bir kere refleks olarak şunu yazıyorsunuz. X Y otuz beşten küçük, iki basamaklı dediği için bakın neyden küçük olacak? ondan büyük olacak veya eşit olacak. Şimdi başka bir bilgi yok arkadaşlar. Mesela burada altı var bakın. O altı size soruyu çözdürecek. Yani burada X Y sayısı arkadaşlar, X Y sayılarının kümesi on, on bir, nokta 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 ne diyeceğiz? otuz dörde, otuz dörde kadar diyeceğiz. Burada da terim sayısından bulacağız. Son terim otuz dört, ilk terim on. Aradaki fark bir, artı bir diyeceğiz. X Y iki basamaklı sayı yirmi beş tane değer alırmış arkadaşlar. Burada rakamları farklı falan derse on bir almazsınız, yirmi iki almazsınız. Ona dikkat edeceksiniz. Şimdi bakın burada eğer bu sorudan farkı, bakın burada A B C D var. Burada A B C altı var. Yani bu altıyı boş yere vermedi. Yine X Y iki basamaklı diyor. Refleks olarak iki basamaklı için en az on olur diyorsunuz. En çok da yirmiden küçük olacak diyorsunuz. Böyle yazdınız şimdi. Refleks olarak bunu yazdınız. ona eşit yirmiden küçük. Şimdi arkadaşlar şimdi işlemi bitirdiğimizi düşünelim. Kaç kez bu altıyı niye verdi bakın. K defa var diyelim. yirmi ile K'yı çarparsanız ne olacak? yirmi K olacak. Şimdi arkadaşlar bu nasıl bir sayı? Bu çift sayı arkadaşlar. yirmi K'da kesinlikle nasıl bir sayıdır? Çift sayıdır. Çiftten çift çıkarsa burası ne olmak zorunda? Arkadaşlar çift olmak zorunda. X, Y çift olacak. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bakın buraya K dedim. Sağlama özelliğini yazıyorum. Bakın A, B, C altı yirmi K artı X, Y diyoruz. Yine aynı bakın burası çift. E burada çift. Çifte ne eklersen çift olacak. Çift eklerseniz bakın X, Y çift olmalıymış. O zaman X, Y sayılarının kümesi şöyle diyeceğiz arkadaşlar. ondan yirmiye kadar her şey değil de ondan yirmiye kadar çift sayılar. on, on iki, on dört. Bu az olduğu için yazalım arkadaşlar. on sekiz. Kaç farklı değer alıyor? Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane diyeceksiniz. beş tane. Bir tane daha benzer soru olması lazım. Bakın A, B, C yedi vermişiz bu sefer. K yerine gelebilecek. Bir kere refleks olarak şunu yazıyorsunuz. K yirmi dörtten küçük. Bu sefer iki basamaklı falan demiyor. K en az ne oluyordu arkadaşlar? sıfır oluyordu. Şimdi yine bakın buraya M var diyelim. A, B, C yedi eşittir nasıl bir sayı olacak? yirmi dört tane M artı K diyeceksiniz. Bakın burası nasıl bir sayı arkadaşlar? Tek. yirmi dört M nasıl bir sayı? yirmi dörtte bir şey çarparsanız kesinlikle ne gelir? Çift gelir. Çifte ne eklerseniz tek olur. Tek eklerseniz o zaman K ne olmalı arkadaşlar? Tek olmalı. K tek. Şimdi o zaman K sayılarının kümesi sıfırdan yirmi dörde kadar tekler. bir, üç, beş. En son ne diyeceğiz arkadaşlar? yirmi üç diyeceğiz. Yine terim sayısından bulacağız. Bakın terim sayısını hatırlatalım. Son terim yirmi üç, ilk terim bir. Aradaki fark iki artı bir diyeceksiniz. yirmi iki ikiye bölün. on bir, bir ekleyin. on iki tane terim varmış arkadaşlar. K yerine gelecek. Kaç tane değer var? on iki tane dedik. Şimdi devam ediyoruz. Bakın yukarıdaki bölme işleminde iki A iki basamaklıymış arkadaşlar. Burası iki A iki basamaklı bir sayısı. O zaman bakın bu yirmi küsür bir sayı. yirmi küsür. iki A diyor bakın. yirmi küsür. yirmi olabilir. yirmi bir olabilir.
yirmi iki olabilir. Bu şekilde gidiyor işte. altmış sekizde yirmi küsür bir sayı üç defa varmış. Bakın altmış sekizde yirmi kaç defa var arkadaşlar? üç. Devam ediyorsunuz. altmış sekizde yirmi bir kaç defa var? üç. altmış sekizde yirmi iki kaç defa var? üç. altmış sekizde yirmi üç üç defa yok arkadaşlar. üç tane yirmi üç çünkü altmış dokuz yapar. O zaman A'nın A'nın alacağı değerler ne arkadaşlar? sıfır, bir, iki. Bunları da topla demiş. Toplarsanız ne olacak arkadaşlar? üç olacak. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. A'nın beş ile bölümünden kalan iki. Buna göre diyor iki A kare eksi üç A artı bir sayısının beş ile bölümünden kalan kaçtır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar A'nın beş ile bölümünden kalan iki diyor. A yerine beş ile bölümünden kalan iki olan herhangi bir sayı yazabilirsiniz. Mesela isteyen yedi yazsın, isteyen on iki yazsın, isteyen yirmi iki yazsın. Ama yazabileceğimiz en küçük sayıyı yazalım arkadaşlar. A yerine gidip biz ne yazalım? iki yazalım. Yani direkt bu sorularda işlemi, işlemi bu tarz sorularda kalanla yapın arkadaşlar. Kalanla yapabiliriz. Gerçekten arkadaşlar iki sayısını, iki sayısını beşe bölerseniz zaten bölünmez. Kaç kere var? sıfır kez var. Kalan direkt ne olur arkadaşlar? iki olur. Yani ben gidip A yerine iki yazabilirmişim arkadaşlar. A yerine iki yazabilirmişim. Şimdi gidip A yerine iki yazıyorum. Bakın iki çarpı işlemi kalanla yapacakmış arkadaşlar. Bu tarz sorularda işlemi kalanla yapacakmış. A yerine iki yazıyorum. Kalanda ne bakın? iki. A yerine iki yazıyorum. ikinin karesi eksi üç kere iki diyeceğim. Artı bir. Önce üstü sayı sonra çarpma bakın. ikinin karesi dört. dört kere iki ne? sekiz. üç kere iki ne? altı. Artı bir. Cevap ne diyeceğiz arkadaşlar? üç diyeceğiz. A bir doğal sayı diyor. iki A kare artı A artı yedi sayısını neye bölüyormuşuz arkadaşlar? iki A artı bire bölüyormuşuz. Bölüm A oluyormuş. Kalan da ne oluyormuş? A artı iki. Bize A'yı soruyor arkadaşlar. Sağlam özelliği direkt. Şimdi iki A kare artı A artı yedi eşittir diyeceğiz. Bunda bunu çarpıyoruz. Bakın çarparken iki A ile A'yı çarpın. iki A kare. A ile bir çarpın A. Artı kalan ekliyorum. Bakın kalan da ne? A artı iki. Eşitliğin her iki tarafında sayılar birbirini ne yapar? Götürür. iki A kareler gitti. A'lar gitti. Sağ tarafta A artı iki kaldı. Sol tarafta yedi kaldı. Ve buradan A'yı ne bulacağız arkadaşlar? beş. Devam ediyoruz. Şimdi bize bölmeyi vermiş arkadaşlar. Bölmeyi vermiş. Bize neyi soruyor? Bölme işlemi bölünen sayı. Bölünen sayı. Yani bize şuradaki sayıyı soruyor. Şimdi arkadaşlar buraya A B dedik. Bakın A B sayısına bölüyoruz. Bilmiyoruz. Önce A B sayısını bulacağız. Şimdi ilk başta arkadaşlar önce malum, malum bölerken mesela atıyorum üç yüz kırk ikiyi işte on beşe böldüğünüzü düşünün. Kaç kere var diyorsunuz? iki kere var diyorsunuz. iki kere on beş otuz. Mesela kaç kere var diyorsunuz? Mesela önce kaç kere varmış? Bir kez varmış. Bir kere A B, buraya A B sayısını yazıyoruz. Çıkartıyoruz. Şurada bir sayı buluyoruz bakın. Bulduğumuz sayı önemli değil. Şimdi şu devam edelim bakın biz işleme. Ne kaldı? Bakın kırk iki kaldı. Şu kırk iki arkadaşlar. Şimdi kırk ikide on beş yine kaç defa var? iki kere var. iki kere on beş ne diyeceğiz? otuz diyeceğiz. O zaman bakın şu iki ile A B'yi çarptığımızda ne bulmuşuz arkadaşlar? iki ile A B'yi çarptığımızda ne bulmuşuz gördüğünüz gibi? kırk altı bulmuşuz. Eşittir kırk altı diyeceğiz. Dolayısıyla A B sayısı kaç olacak arkadaşlar? yirmi üç. A B sayısı kaç olacak? yirmi üç olacak. O zaman bölme işlemi şöyle bir işlem oldu arkadaşlar. A B sayısı yirmi üç oldu. Burası on iki oldu.
Kalan da ne arkadaşlar? Kalan da on üç oldu. Bize şu x'i soruyor. Bölünen sayı soruyor. X'i sağlamadan bulursak arkadaşlar yirmi üç çarpı on iki artı kaç diyeceğiz arkadaşlar? on üç diyeceğiz. Sonra yirmi üç ile on ikiyi çarpacağız. Üstüne ne ekleyeceksiniz? on üç ekleyeceksiniz ve x'i bulacaksınız. yirmi üç ile on ikiyi çarpalım. Ne diyeceğiz? kırk altı yirmi üç diyeceğiz. Toplayacağız. altı, dört, üç, yedi ve iki. iki yüz yetmiş altı mı? iki yüz yetmiş altının üstüne ne ekleyeceğiz arkadaşlar? on üç ekleyeceğiz. O da ne? dokuz, sekiz, iki. iki yüz seksen dokuzmuş arkadaşlar. X neye eşitmiş? iki yüz seksen dokuzmuş. Bunun rakamlarını topla diyor. dokuz, sekiz, on yedi. iki tane ne diyeceğiz arkadaşlar? on dokuz diyeceğiz. Şimdi devam ediyoruz. on dördüncü soru. on dördüncü soru. X'i ver, iki tane bölme işlemi vermiş bakın. Bu şekilde iki tane bölme işlemi vermiş. E, ikinci bölme işlemindeki bölüm ve kalanı soruyor arkadaşlar. Kalanın toplamını bulalım diyor. Şimdi birinci bölme işleminden sağlamayı yaparsak arkadaşlar x neye eşit? Dikkat edin. yedi y artı neye eşit? ikiye eşit. Gelip şimdi x yerine burada bunu yazalım bakın. yedi y artı ikinin yanına ne ekleyeceğiz? beş ekleyeceğiz, artı beş. O zaman ne olacak? Bölünen yedi y artı yedi olacak. Burası yedi. Bölümü bulacağız şimdi bakın. Şimdi arkadaşlar yedi y'yi yediye bölün. Y olur. yediyi yediye bölün. Burada ne kalacak? bir kalacak. Y artı bir kez var diyeceğiz. Çarpın bakın isterseniz. Bununla bunu çarparsanız yedi y, yedi kere bir yedi diyeceğiz. Bundan bunu çıkartırsanız ne kalacak arkadaşlar? sıfır kalacak. Ya da şöyle de bölebilirsiniz. Yani çok da bölmeye yedi y artı yedi dikkat edin. yediye bölüyorsunuz. Normal bölme işleminde yapabilirsiniz. Zaten tam bölünecek. Kalan sıfır olacak. Bunun ikisinin toplamını soruyor arkadaşlar. Y artı bir artı sıfır. Ne diyeceksiniz? Y artı ne diyeceğiz? bir diyeceğiz. Şimdi devam ediyoruz. A ve B birer rakam olmak üzere diyor. A B iki basamaklı sayısı B A iki basamaklı sayısına bölünüyormuş arkadaşlar. Bölüm dört kalanla kaç oluyormuş? üç oluyormuş. Çözümlüyoruz arkadaşlar. A B ne eşit? dört tane B A artı üç. Şimdi basamaklı kelimesini görünce arkadaşlar çözümleyeceksiniz. Bakın burası ne? on A artı B. Burası da dört çarpı on B artı A diyeceğiz. Artı üçümüz de var. Şimdi sol taraf on A artı B, buraya yapacak bir şey yok. Burayı dağıtırsanız bakın kırk B artı dört A artı üç. Şimdi arkadaşlar B'yi bu tarafa attınız. otuz dokuz tane B kaldı. dört A'yı bu tarafa attınız. altı A ve üçümüz burada kaldı. üçe bölün iki A. üçe bölün on üç B. üçe bölün bir. Şimdi arkadaşlar A, B diyeceğiz. A ve B'ye sıfır yazamazsınız. Çünkü iki basamaklı sayılar demiş A, B'ye. Daha doğrusu A ne? B, A da iki basamaklı demiş. İkisine de sıfır yazamayız. Şimdi B'ye bir yazarsak arkadaşlar burası bakın on üç, bir daha on dört. A ne olacak? yedi olacak. B'ye iki yazarsanız yirmi altı, bir daha yirmi yedi zaten ikiye bölünse bile on üç küsür yapıyor. on üç de rakam değil. O yüzden bir tek bire yedi olur. O zaman A B sayısı yetmiş bir, B A sayısı da on yedi. Bunun ikisinin toplamı diyor. Evet, toplamı diyor. yetmiş bir ile on yedi toplayacağız arkadaşlar. O da malum ne yapacak? seksen sekiz. Şimdi A sayısının on iki ile bölümden elde edilen bölüm. Bakın A'yı on ikiye bölüyormuşuz arkadaşlar. Bölüme B demiş. Kalana ne demiş? dokuz demiş. O zaman A'nın dört ile bölünmesi elde edilen bölüm bulalım. Şimdi buradan A ne eşit arkadaşlar? on iki B artı dokuz eşit. Şimdi bizden on iki B artı dokuz arkadaşlar dörde bölelim diyor. Bize bölümü söyleyin diyor. Tek tek bölün arkadaşlar. Bakın on iki B'yi dörde bölün.
üç B bize sadece bölüm lazım. Kalan önemli değil. Şimdi dokuzu dörde bölün. Kaç kere var? iki kez var. Bölüm ne olacak arkadaşlar? üç B artı iki olacak. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Herkese iyi çalışmalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.